Dün gece rüyamda gördüm. Çok mutluydu. Abla burası çok iyi. Boşuna Haşmet'in kahrını çekme, sen de gel dedim. Manyak. Patlama geleceğim dedim. Seni oraya gönderen Şefik itini geberteyim, geleceğim dedim. Ben bu hayatta otuz yıldır deli kardeşim ölmesin diye mücadele ediyorum. Hızır'ın ettiği mücadeleyi demiyorum bile. Ama bu kahpeliği kaldıramıyorum. Garibimi buradan tuzağa çekip kahpece vurdular.
İlyaslar intikamı yakındır diyor abla. O Şefik midir nedir Macit'in oğlu. Onun yaptığından eminler.
Ben de eminim. Ama onun mezarlığa gittiğini Şefik itine söyleyen kim? Biz burada horul horul uyurken nereden nasıl takip ettiler? Ettilerse niye yolda izde değil de kabristanda yaptılar? İlyas dedin. Düzeldi mi biraz aranız? Nasıl durumlar?
Tipi abinin olayından sonra eve döndü ama aramız yok. Odalarımız ayrı.
Hızır girmiyor mu olaya? İlyas abisine karşı gelmez diye diyorum.
İlyas'ın kafası attım dinlemez o.
Biz buradan Hızır'a gideceğiz. Oradan da kabristana. İstiyorsan hazır sen yokken İlyas'la konuşalım durumumuzu. Böyle bir durumda İlyas beni kırmaz.
Boş ver abla. Senin derdin sana yeter zaten. Zamanla düzelir bir şekilde. Neticede birbirimize karşı dönülmeyecek bir yanlış yapmadık.
Olsun. Ben yine de konuşayım. Bak, ölümlü dünya. Bir gün ayrı kalmaya değmez. Bugün varız, yarın yokuz.
Araba hazır. Haşmet abiler kapıda seni bekliyor abla.
Tamam, geliyorum Hakan.
Bizim için bile zor olacak tipi abinin yokluğuna alışmak. Allah yardımcısı olsun Emine ablanın.
Amin.
Hadi şimdi bir şekilde intikamdır, öfkedir idare edecek. Ama sonra dile kolay. Kardeş kaybı hiçbir şeye benzemez. Ben bile o kadar didişirim ama Behzat abimle Haşmet abim aklıma gelince nefesim kesiliyor sanki.
Ne diyeyim ki? Sizinki de şans mıdır, şanssızlık mıdır? Yavuz ölse ben bile ne hissedeceğimi inan artık bilmiyorum.
Şu kadarını söyleyeyim. Yavuz'a bile çok üzülürsün. Kolay değil.
Muhtemelen.
Bahar abla, Pınar'ın küpesini senin odanda buldum. Ama teki yok. Düşürdü mü acaba? Taziyeye de gelir diye düşündüm ama geleceği yok. Ee, ne yapayım ben bunu? Kargoyla yollayayım mı?
Bu Pınar'ın küpesi mi?
Pınar'ın küpesi. Ay çok severdi, çok takardı. Nasıl düşürdü anlamadım.
Pınar'ın küpesinin otelde ne işi var Bahar?
İnan ben de tam olarak onu anlamaya çalışıyorum Ömür.
Sen bana yalan mı söyledin? Pınar'ın otelde bizim odamızda ne işi var?
Ee, İlyas abi havaalanına götürecekti. Otelde mi kaldı acaba?
Dedim ya Ömür, bilmiyorum. Sordum ama bir cevap alamadım. Yüz yüze konuşuruz deyip kestirip attı.
Pınar'ın İlyas'la ne münasebeti var?
Hiçbir şey yok canım. Ne olacak?
Bana yalan söyleme.
Bir şeyler saçmaladı.
Hı.
İlyas'ı beğeniyorum, hoşlanıyorum falan öyle şeyler söyledi ama... Ömür, ben gerekli cevabı verdim.
Yazıklar olsun sana. Böyle bir durum vardı ve sen bana bunu söylemedin. O kızı her gün benim evime gönderdin öyle mi?
Ömür, lütfen beni bir dakika dinler misin?
Bahar abla, Pınar böyle bir şey yapmamıştır değil mi?
Bilmiyorum Didem. Umarım yapmamıştır.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.